A takım kadrosunda bulunan Bursaspor'umuzun ve Türk futbolunun geleceği olarak gösterilen 3 tane futbolcumuzun satışından sonra ikinci başkanımız Emir Adano'nun görevine istifa etmesi ile başlayan kaos büyümekte ve giderek de daha büyük bir çıkmaza girmekteydi. Yaşanan bu olumsuzluklar karşısında acilen Bursaspor Divan Yönetim Kurulu olarak bizzat başkan olarak ben de, yönetim kurulu üyelerim de yaptığımız ikili ve özel görüşmelerde Bursaspor'umuzun için ivedi olarak nelerin yapılabileceği konusunu masaya yatırarak kulübün içinde bulunduğu durumu öğrenmeye çalıştık. Bu girişimlerimizin sonucunda da hiç de iç açıcı olmayan rakamlar ile karşılaştık. Ortaya çıkan bu kötü tabloyu bu kentin bürokratlarına, siyasilerine, belediye başkanlarına, sivil toplum örgütlerine, sanayici ve iş insanlara, akil insanlara bildirme sorumluluğunu hissettik. Hepsine birer yazılı mektup göndererek bazılarına da birebir görüşmelerden sonra durumun ciddiyetini ve bundan sonra nelerin yapılabileceğini ilettim. Yerli ve yabancı futbolcularımıza ödenmeyen alacakların bir bölümünün derhal ödenmesi ve transfer tahtasının açılması için acil olarak ödenmesi gereken 20-25 milyon liraya, sezon sonuna kadar da 50-60 milyon liraya ihtiyaç olduğunu gerçeğini anlatmaya çalıştım. Ne yazıktır ki yaptığımız girişimlerden şu ana kadar olumlu bir netice almadık. Bu tablo karşısında takımdaki yabancı oyuncuların ve teknik heyetin Bursaspor Kulübü ile vedalaşmaların kaçınılmaz olduğunu, bu şartlar altında da lige geçmiş yıllarda olduğu gibi genç oyuncularımızla nasıl belirleyeceğimiz, bitirmemizin planlarını ivedilikle yapmaya çalıştık. Bu durumda da ligden düşme şansımız, riskimiz çok fazla olmasına rağmen en az 15-20 milyon liraya ihtiyaç duyulacağını bildirdik. Türkiye Futbol Federasyonu 1. Ligi'nden düşme hattında yer alan Bursa'mızın en önemli markası olan takımımızın içinde bulunduğu bu durumdan kurtulabilmesi için herkesin el ele vererek bu kötü gidişe dur deme zamanı gelmiştir. Bugüne kadar yapılan hataların ve yanlışları bir kıyıya bırakarak Bursaspor'umuzun içinde bulunduğu kötü durumdan etkili bir çözüm bularak çıkacağını umut eder, hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Değerli arkadaşlar, burada her türlü konuyu Divan, Yönetim Kurulu ve ben Detaylıca bazı konulara değinmek istiyorum. Hepsini anlatmak istiyorum. İçinde bulunduğumuz durum hiç iç açıcı değil. Yönetim kurulumuz herhalde benim konuşmamdan sonra onlar da gerekli açıklamayı yapacaklar. Bir karar verecekler. Bu karar verildiği takdirde dahi önümüzde bir 3 haftalık, bir aylık bir süreç var. Önümüzde bir tahta problemi var. 8 Şubat'a kadar bunu çözmemiz gerekiyor. Yönetim yeni bir aday çıkmasına da rağmen çıksa dahi inşallah çıksın. Bu yönetim kurulumuz olağanüstü kongreye kadar görevin başında olmak zorundalar. Ve biz bunları da bu süreçten çıkmaları için destek olmak zorundayız.